Online alışverişte şimdi e, sipariş veren müşteriler ardından bir anda siparişinin iptal edildiğiyle karşı karşıya kalıyor. Hatta müşteri neden iptal edildiğini bile anlamıyor ama bunun da altında bir oyun var aslında. Çünkü o ürünü satan bir firma aslında ürünü iptal ediyor. Ardından o ürünü e, ileriki dönemlerde daha zamlı, daha pahalı bir fiyata satmaya çalışıyor.
Alıyoruz, e, ulaştıramıyoruz ancak yeni ürünü de zamlı fiyatıyla veriyoruz diye bu şekilde sizden zam talep ediyorlar. Ne diyorsunuz efendim bu işe?
Dolandırıcılık.
Siparişi iptal ediyorlar, yenisini zamlı fiyattan gönderiyorlar. Online fırsatçıların yeni yöntemi pes dedirtti.
Dolandırıcılık abi, ne olacak başka?
Dolandırıcılık yani bayağı.
İnternet alışverişlerinde son günlerde iptal tuzağı gündemde. Kampanya döneminde müşterinin siparişini türlü bahanelerle göndermeyen satıcılar fiyatını arttırarak yeniden satıyor.
Ürünü sipariş ettikten sonra otomatik olarak size bir mesaj ya da e-posta geliyor. Ürününüzün gönderimi iptal edilmiştir gibi.
Ürün müşteriye ulaşmadan kargodan geri dönüyor. Üzerine zam ekleniyor.
Fırsatçılar online siparişe de göz koydular. Sizler online sipariş verdikten sonra ürününüz henüz kargodayken bir şekilde farklı sebeplerden dolayı iptal ediliyor ve daha sonra yeni ürün zamlı fiyatıyla sunuluyor. Bu şekilde satıcılar, fırsatçılar vatandaşlardan daha fazla ücret talep ediyor.
beş liraya aldığınız bir ürünü kargo esnasında kırılma, bozulma meydana geldiğini ifade ediyor ve daha sonraki süreçte o ürünün e, iptali gerçekleşiyor. Daha sonra aynı ürünü almak istediğinizde ne yazık ki beş liradan değil size on liradan bu ürünün satış işlemi gerçekleşiyor. Böylece büyük bir mağduriyet söz konusu oluyor.
Böyle bir olay oldu. Dün e, fön makinesi almaya gitmişti teyzem. Normalde iki yüz otuz T L yazıyor. Kasaya gittiğinde fiyat, fiyat değişimi yapacağız birazdan diyor. Lütfen bekleyin diyor. iki yüz yetmiş beş T L'ye alıp çıkıyor. Sadece kasayı biraz daha geç gittiği için kırk beş T L fazla verdi mesela.
Yani düşünün, kargonun gelmesini bırakın, daha kasaya giderken fiyat değişiyor. Dolandırıcılık gibi.
Biraz fazla.
O fırsatçılar da çok tabii ya. Yani Covid'de de gördük onu.
Uzmanlara göre bunun adı sanal dolandırıcılık. İlk sipariş alınırken ödenen ücretten fazlası talep edilirse bu bir suç.
Biz o ürünü hangi ücretten aldıysak o ürünü bize o ücretten vermesi gerekir satıcının. Eğer bunu yapmayıp da daha sonra size farklı bir ürün çekiyorsa da mutlaka elinizdeki belgelerle birlikte mahkemeye başvurmanız sizin lehinize bu davanın da sonuçlanacağını ortaya koyacaktır.
Fiyata koyduysanız aynı fiyattan satış yapmak zorundasınız.